İlk rötuşlama işlemine başlayalım. Çalışmaya başlamadan önce sıfır beş başlangıç klasöründe bulunan örnek bir nokta P S D dosyasını çalıştıralım. Dosyamızı çalıştırdığımızda önde ve arkada farklı nesnelerin olduğunu görüyoruz. Yapacağımız işlem arkada bulunan nesnenin aydınlığını biraz daha arttırmak. Biraz daha görünür olmasını sağlamak. Bu işlemi gerçekleştirmek için araçlar kutusundaki soldurma aracını seçiyoruz. Soldurma aracı nesnelerin görünürlüklerini biraz daha aydınlatmaya yarar. Daha doğrusu buraları soluklaştırır ve bu aydınlatılmış olarak gözükür. Bu aracı seçtikten sonra araca ilişkin üstte bulunan seçeneklerden aracımızın çapını belirleyebilir. Farklı alt tarafta bulunan farklı metotlarla, farklı seçeneklerle çaplar belirleyebilir. Bakın üstte bulunan araç keskin bir araç. Onun altındaki ise daha az keskin ve yumuşatılmış bir e, araç. Burada bulunan sertlik ayarıyla bunun yumuşaklığını veya sertliğini belirleyebiliriz. Şimdilik şöyle bir araç seçelim. Bu bizim için yeterli olacaktır. Hemen yan tarafında bulunan aralıklarla nerelerin soluklaştırılması gerektiğini belirleyebiliriz. Örneğin gölgelerin veya orta tonların ya da açık tonların aydınlatılmasını sağlayabiliriz. Biz burada gölgelerin, çünkü burada bir gölge oluşturulmuş, buradaki gölgelerin biraz daha aydınlatılmasını sağlayacağız. Pozlama ise her bir vuruşunuzda ne kadarlık aydınlatma uygulayacağınızı belirleyebilirsiniz. yüzde on beş bizim için uygun bir değer. Bu ayarlamaları yaptıktan sonra resmimizin üzerine gelip burada farklı rötuşlar yapalım. Yukarıdan aşağıya doğru sürükle bırak yöntemiyle buradaki resmimizi biraz açalım. Gördüğünüz gibi burasını biraz açmış olduk. Rötuşlama işlemlerinden sonra eğer istediğiniz sonucu elde edemiyorsanız geri alma işlemlerini kullanabilirsiniz. Bunu sağlamak için panellerde bulunan geçmişi gizle panelini açıp burada yapmış olduğumuz tüm işlemleri görebiliyoruz. Örneğin biz soldurma aracını birçok kez kullanmışız. Buradaki bölümleri tıklayarak en üstte ilk uyguladığımız soldurma aracı ve en üstte ise dosyamızın orijinal halini bu, bu, bulundurmaktayız.
Buradan dilediğiniz bir noktaya getirebilirsiniz. Bu kadarlık ya da biraz daha düşük olan bir seçeneği seçip panelimizi kapatalım. Şu anda birazcık arka taraftaki nesnenin soluklaştırıldığını görüyoruz.